Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 18.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 30 Ocak 2022 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim.
Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz.
Bugün, çevrenizle iletişiminiz çok güçlü ve bundan en doğru şekilde yararlanabileceksiniz. Genellikle istediğinizi elde edebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz, fikirlerinizi uygulamak karmaşık görünse bile uygulama konusunda sorun olmayacak. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Yaptığınız her şeyde başarılı olma arzunuz var, emeklerinizin ödüllendirilebileceği bir sürece giriyorsunuz ancak bunun düşündüğünüz kadar zor olmayacağını bilin. Dikkatli hareket ettiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmazsınız. Olumsuzlukların geride kalmasını isteyeceğiniz bir gün. Yapmanız gereken acil bir iş ile karşı karşıya kaldığınızda çok stresli oluyorsunuz. Özellikle günün erken saatlerinde bu tür durumlarda kalmanız mümkün, tavsiyem biraz daha sakin olmaya çalışmanız ve hassas tavırlar sergilememenizdir.
Koç burcu, aşk yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, hata yapmaktan kaçının. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki problemlerin son bulması için elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekebilir. Doğru adımlar atmayı başardığınız sürece sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Birlikte olduğunuz kişiyle mutlaka ortak konu üzerinde buluşmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz davranışlar farklılık gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. İstikrarlı ve planlı hareket edin.
Koç burcu, kariyer yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, ön planda olmak ve tüm işleri yakından takip etmek isteyeceksiniz. Kendinizi daha güçlü hissedebileceğiniz bir gündesiniz. Amaçlarınıza uygun hareket etmeye çalışın. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle uyumu yakalamaya çalışmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Otoriter konumda birisi varsa mutlaka onunla da aranızı iyi tutmanız gerekiyor. Sorumluluklarınızla tek başınıza mücadele etmeniz daha zor olabilir. Bugün, finansal olarak daha kontrollü olmalısınız. Elinize geçen fırsatları daha net değerlendirmeniz gerekebilir. Parasal kaynakların yönetimi konusunda kendinize daha fazla güvenmelisiniz. İçinde bulunduğunuz durum karmaşıklık gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, ikinci sırada yer alan burcumuz, Boğa ile devam ediyoruz.
Bugün, koşullara uygun hareket ettiğiniz sürece sorun yaşamayacaksınız. Olumsuzlukların son bulması için elinizden ne geliyorsa onu yapmaya çalışın. Sözlü ifadelerden de olumlu anlamda yarar sağlama şansınız var. Sınırlara uygun hareket ettiğiniz takdirde pek sorun yaşamayacak olmanız muhtemel. Uyum duygusu içerisindesiniz ve bu da etrafınızda olan biten ne varsa ona basit bir şekilde ayak uydurabileceğiniz anlamına geliyor.
Bakış açınızdaki değişimden istediğiniz gibi yarar sağlayabilecek ve dilediğiniz sonuçlara adım adım yaklaşacaksınız. Çevrenizdekilere karşı biraz daha mütevazi olmaya çalışmalısınız. Olumlu gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Özel hayatınızda yaşadığınız sorunların etrafınızdakiler tarafından bilinmesini isteseniz de gün içinde dayanamayacağınız bir noktaya gelebilirsin. Bu zamanlarda tavsiyem arkadaşlarınızı ve ailenizi hayatınıza dahil etmenizdir. Onlarla günlük olarak yaşadığınız zor ve özel durumları paylaşmak, zor süreçlerde destek almanın bir yoludur. Bu nedenle biraz daha paylaşımcı ve şeffaf olmak daha iyi sonuçlar için çok etkili olabilir.
Boğa burcu, aşk yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, her şeyi basitçe halledebileceğinizi düşünebilirsiniz. Karmaşık durumlardan uzak durmanız gerekiyor. Daha istikrarlı olmaya çalışın. Sağlam adımlar atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Hisleriniz ve fikirleriniz sürekli olarak değişim gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Olumsuzlukların geride kalabileceği bir sürece giriyorsunuz. Herhangi bir yanlış yapmamaya çalışın.
Boğa burcu, kariyer yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha aktif adımlar atmanız gerekiyor. Çabalarınızın karşılığını almak için uygun zamandasınız. Hata yapmamanız sizin açınızdan daha iyi olabilir. Özenli olduğunuz sürece istediklerinize biraz daha yakınlaşma şansınız var. Sakinliğinizi koruma altına almanız gereken bir gündesiniz. Bugün, finansal olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Amaçlarınıza uygun hareket etmenizin daha iyi olabileceğini de unutmayın. Belirsizliklerin üstesinden gelmelisiniz. Planlı hareket ettiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, 3. sırada yer alan burcumuz, İkizler ile devam ediyoruz.
Bugün, düşündüklerinizi uygulama konusunda biraz daha kontrollü olmaya çalışın. Önceliklerinizi ve hedeflerinizi doğru belirlemeyi başardığınız takdirde sorun yaşamayacaksınız. Olumsuzlukların üstesinden gelmek için kendinize zaman verin. Gereğinden hızlı hareket etmeniz, her şeyin daha karmaşıklaşmasına neden olabilir. Yüzeysel düşüncelerden uzak durmalı ve çevrenizdeki insanlarla ortak paydada bulunmaya çalışmalısınız. Olayları biraz daha derinlemesine incelemeniz gereken bir gün. Sorunların üstesinden gelmeyi başardığınız sürece kendinizi daha da iyi hissedebileceksiniz. Hedeflediğiniz noktaya ulaşmanızın zor gözükmediği bir süreçten geçiyorsunuz. Canınızı sıkacak gelişmelerle karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Birden fazla işle aynı anda ilgilenmen, insanların senden bir şeyler isterken hiç çekinmemelerine neden oluyor. Fakat bu durum ne mantıklı, ne de adil. Sana önerim, sınırlarını belirlemen ve biraz da kendin için vakit ayırman olacaktır. Ancak bu şekilde hayatına dair atmak istediğin adımları rahatlıkla atabilirsin. Ayrıca akşam saatlerine doğru geçmişte birliktelik yaşadığın bir insanla yolların kesişebilir. Ancak geçmişte yaşadıklarını tekrar yaşamamak adına herhangi bir yakınlık kurmaman gerektiğini hatırlatmamda fayda var.
İkizler burcu, aşk yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, hislerinizi ifade etme konusunda biraz daha kontrollü davranın. Endişe verici gelişmelerden de olabildiğince uzak durmalısınız. Sınırlara uygun tutum sergilemeniz gereken bir gün. Gelişmeleri daha yakından kontrol etmeye çalışmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Genel olarak size yarar sağlayabilecek gelişmelerle karşılaşacaksınız. Hızlı hareket etmeyi başardığınız sürece her şeyin daha da güzel gidebileceğini unutmayın. Şartlara uygunluk göstermeniz gereken bir gün.
İkizler burcu, kariyer yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, yeni atılımlar yapmak isteyebilirsiniz. Enerjiniz yoğun ve bundan doğru anlamda yarar sağlamayı başardığınız takdirde pek sorun yaşanmayacak. Amaçlarınıza uygun hareket etmelisiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Sorumluluklarınızın üstesinden gelmek için harekete geçmeniz gerekmekte. Bugün, maddi olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Zorlukların üstesinden gelmek için biraz daha sabırlı olmalısınız. Herhangi bir sorunla karşılaşmadığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini iyi biliyorsunuz. Mutlaka koşullara uygun adımlar atmanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, dördüncü sırada yer alan burcumuz, Yengeç ile devam ediyoruz.
Bugün, iç dünyanızdaki şüphe duygusundan biraz da olsa uzaklaşmaya çalışmalısın. Size sorun teşkil eden şeylerden kaynaklı olarak etrafınızdaki insanları da baskı altına almamanız gerekiyor. Panik yapmadan ilerlemeniz gereken bir gün. Hata yapmamaya özen göstermelisiniz. Daha girişimci ve atak davranmak istiyor ve buna gün geçtikçe daha çok yaklaşıyorsunuz. Daha önce ilginizi çekmeyen bazı şeyler de gündeminize girebilir. Gereğinden hızlı hareket etmediğiniz takdirde istediklerinize ulaşmayı başaracaksınız. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yararlanmanızı isteyebileceğiniz bir gün. Bilinçli olduğunuz sürece sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir zamandan geçiyorsunuz. İkna kabiliyetinizin fazlasıyla ön planda olduğu bir gündesiniz. Bu durumu lehine kullanarak çevrendeki insanlarla uzun zamandır konuşmak istediğin bazı meseleleri gündeme getirebilirsin. Attığın emin adımlar ile hedeflerine ulaşmakta eskisi kadar zorluk çekmeyeceksin. Ancak öte yandan insanların üzerine fazla da gitmemen gerektiğini hatırlatmamda fayda var. Herkes senin kadar iyi bir gün geçirmiyor olabilir ve böyle sancılı günlerde insanların üzerine fazla gitmen ters tepkilerle karşılaşmana neden olabilir.
Yengeç burcu, aşk yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, hisleriniz oldukça yoğunlaşıyor. Bu süreçte lüzumsuz kıskançlık krizleri de yaşanabilir. İlişkinize zarar verebilecek herhangi bir hamle yapmamaya çalışın. Gerekli olanlar üzerinde etkinlik göstermeyi başaracak ve istediğiniz sonuçlara biraz daha yakınlaşacaksınız. Olumsuzlukların geride kalmasını isterken, atacak olduğunuz adımların da denge içerisinde olmasını sağlamalısınız. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz.
Yengeç burcu, kariyer yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamanız gerekmekte. Karmaşık durumlardan uzaklaşmanız gereken bir gün. Biraz rahatlamaya ihtiyacınız var. Kendinize biraz daha güvenmeli ve ona göre adımlar atmalısınız. İçinden çıkmakta zorlanabileceğiniz zorluklar karşısında mutlaka daha dik durmaya çalışın. Olumsuzlukların yavaş yavaş geride kalabileceği bir süreçtesiniz. Bugün, parasal durumunuzla ilgili bazı sorunlar yaşanabilir. Gelir ve gider arasındaki problemlerin son bulması için elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. İstenmeyen sorunları tamamen geride bırakmanız gereken bir gün. Doğru bağlantılar ile her şeyi lehinize çevirebilirsiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, 5. sırada yer alan burcumuz, Aslan ile devam ediyoruz.
Bugün, çevrenizdeki insanlarla aranızdaki sözel ifadelerden dilediğiniz gibi yarar sağlayabileceğiniz bir gün. Enerjinizin yüksek olması, istediklerinize ulaşma konusunda çok da sorun yaşamayacağınız anlamına geliyor. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Düşüncelerinizin sizi yönlendirmesine pek müsaade etmeyeceksiniz. Aldığınız ve alacak olduğunuz tüm kararları uygulama konusunda biraz daha temkinli olmanız gerekmekte. Koşullar üzerinde etkili olmayı başardığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmaman gerekiyor. Elinizden gelenin en iyisini yapabileceğiniz bir süreçten geçiyorsun. İkili ilişkilerde de uyumu yakalamayı unutmayın. Gereğinden fazla enerji dolu olacağın bir gün seni bekliyor. Bu durum, ister istemez çevrendeki insanlarla kurduğun iletişimin kalitesini de arttıracağa benziyor. Sana önerim, uzun zamandır buluşmak istediğin ancak bir türlü fırsat yaratamadığın arkadaşlarınla görüşmen olacaktır. Bu sayede hem kafanı dağıtmış olacak, hem de geçmişinden gelen dostlarınla keyifli vakitler elde edeceksin. Arada sırada senin de dinlenmeye ve sosyalleşmeye ihtiyacın var. Sürekli sorumlulukların ve işlerin ile ilgilenemezsin.
Aslan burcu, aşk yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, etkin adımlar atmak için kendinize bir parça zaman tanımalısınız. İletişim konusundaki yeteneklerinize de fazlasıyla ihtiyaç duyabileceğiniz bir gün. Daha rahat hareket etmek isteyeceksiniz. Duygularınızı ifade ederken herhangi bir çekinceniz bulunmuyor. Anlaşılabilir adımlar attığınız sürece daha rahat hareket etme ihtimaliniz var. Kararlı ve istikrarlı görünmeye çalışın.
Aslan burcu, kariyer yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Şartların değişim gösterdiği bu süreçten en doğru şekilde yarar sağlamanız gerektiğini de unutmayın. Algılamalardan yana herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. İstediklerinize adım adım yaklaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi durumunuzu yakından ilgilendiren bazı gelişmeler yaşanabilir. Karmaşadan uzak durmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Olumsuzlukların tamamen geride kalmasını sağlamalısınız. Atacak olduğunuz adımları ona göre attığınız sürece herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, 6. sırada yer alan, burcumuz, Başak ile devam ediyoruz.
Bugün, yaşamsal konularda olduğundan daha hızlı hareket edebilirsiniz. Gerekli olan adımları atmanızın her yönden daha önemli olabileceğini unutmayın. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmayı başardığınız sürece genel olarak istediklerinize ulaşma konusunda daha iyi hissedebilirsiniz. Gezegenlerden alacak olduğunuz yardım ve güç sayesinde kişisel hamlelerinizi gerçekleştirmek isterken herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Kendinizi her zamankinden daha dayanıklı ve güçlü hissetmeye başlıyorsunuz. İçinde bulunduğunuz konum değişim gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Sahip olduğunuz becerilerin kullanımı konusunda da bilinçli olmaya çalışmalısınız. Yeni yeni sosyal ortamlara gireceğin bir güne hazır olsan iyi olur. Tanıştığın insanlarla hızlı bir şekilde içli dışlı olman ve sıcakkanlı bir insan olman, bu süreçte hiç zorluk çekmemene neden olacak. Fakat menfaatleri doğrultusunda seninle iletişime geçen insanlara karşı da dikkatli olmalısın. Özellikle son zamanlarda arkadaşlıkların ile ilgili yaşadığın sıkıntılı süreçlerin üzerine böylesine bir durum, fazlasıyla canını sıkacaktır.
Başak Burcu, Aşk Yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal gerginlikten uzak durmaya çalışmalısınız. Sorumluluklarınızın farkında olmanız gereken bir gün. Şartlara uygun hareket ettiğiniz sürece pek problem yaşamayacaksınız. Birlikteliğinizden yana değiştirmek istediğiniz her ne varsa, ona yönelmek isteyeceksiniz ancak birlikte olduğunuz kişiyi baskı altına almanız da size herhangi bir fayda sağlamayacaktır. Yanlış yapmamaya çalışın ki rahatınız bozulmasın.
Başak Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Tam olarak istediklerinize ulaşmakta sorun yaşamayacaksınız. Çevresel koşulları da gözden geçirmeniz gerekiyor. Olumsuzlukları gözünüzde büyütmemeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Yaklaşımlarınız konusunda elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyacaksınız. Bugün, parasal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler yaşanabilir. Dengeleri lehinize çevirmek için elinizden ne geliyorsa onu yapmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durum değişiklik gösterecek olsa da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Planlı hareket etmeniz gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, 7. sırada yer alan, burcumuz, Terazi ile devam ediyoruz.
Bugün, problemlerinizi münakaşa ile çözmekten kaçınmayacaksınız. Kendinizi bu konuda daha iyi hissedebilirsiniz. Problemler üzerindeki etkinliğinizden de doğru anlamda fayda sağlama şansınız var. Karmaşadan uzak durmayı başarabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da muhtemel. İçten içe sizi sevindirecek yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Enerjinizdeki yoğunluktan dilediğiniz gibi yarar sağlayabilecek ve güzel gelişmelerle karşılaşacaksınız. Güzel planlama ile istediklerinize ulaşma şansınız var. Önünüze çıkacak olan seçenekler kafa karıştırıcı olsa da üstesinden gelme şansınız var. İstediklerinize adım adım ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Yaşamında uzun zamandır aklını kurcalayan bazı sorunlar var.
Her ne kadar bu sorunları kafanda erteleyip dursan da eninde sonunda sorunlarınla yüzleşmen gerektiğini hatırlatırım. Bu nedenle sana önerim, kafanı toparlaman ve ilgilenmen gereken meseleler üzerine yoğunlaşman olacaktır. Ancak bu sayede geleceğe kendinden emin adımlarla ilerleyebilirsin. Sürekli kafanın bir köşesinde aklını meşgul eden durumlar varken geleceğine odaklanman epey zor olacaktır.
Terazi burcu, aşk yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak kendinizi toparlamanız gerekiyor. İlişkinize vermiş olduğunuz değerin her açıdan belirleyici olabileceği bir gün. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gerekmekte. Karşınıza çıkabilecek meseleleri daha yakından takip etmeye çalışın. İster istemez sizi zorlayabilecek gelişmeler gündeme gelebilir. Koşullara uygunluk gösterebildiğiniz sürece sevince ulaşmanız çok da zor olmayacaktır.
Terazi burcu, kariyer yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün daha sabırlı olmalısınız. Mesleki olarak kendinizi toparlamanız gereken bir gün. Olumsuzlukların son bulmasını sağlamanız daha iyi olabilir. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olursa olsun, istediğiniz sürece üstesinden gelme şansınız var. Düzenlemelerden de istediğiniz sonuçları alabileceksiniz. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir gün. Bugün, maddi anlamda kendinize gereğinden fazla yüklenebilirsiniz. Elinize geçen fırsatları daha net değerlendirmeniz gereken bir gün. İçinde bulunduğunuz durum karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Fırsatlardan doğru anlamda yararlanmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, 8. sırada yer alan burcumuz, Akrep ile devam ediyoruz.
Bugün, çevresel koşullara uygun hareket etmenizin daha iyi olabileceğini unutmamalısınız. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için ne gerekiyorsa onu yerine getirin. Kontrollü olmanız gereken bir gün. Kendinizi biraz olsun kısıtlanmış hissedebilirsiniz ancak bunun da üstesinden gelme şansınız var. Gerginlikleri tamamen geride bırakmanız gereken bir süreçtesiniz. Olan biten her şeyi kontrol altına almak yerine biraz daha akışına bırakmaya çalışın. Gelişigüzel davranmak, zaman zaman sandığınızdan çok daha iyi olabilir. Üstesinden gelemeyeceğiniz herhangi bir sorun ya da sıkıntı söz konusu değil. Son zamanlarda duygu durumun bir hayli inişli çıkışlı. Böylesine anlarda sana önerim, kafanı toparlayabilmek adına sessiz ve sakin bir gün geçirmen olacaktır. Sorumluluklarını ve işlerini biraz olsun bekletmende herhangi bir sakınca yok. Öte yandan duygu durumundaki bu ani değişimin nedenini bulabilmek adına ilişkide olduğun insanlarla arandaki iletişimi analiz etmeni öneririm. Sorunu ne kadar erken tespit edersen, çözüme de o kadar erken kavuşursun.
Akrep burcu, aşk yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, belirsizliklerin üzerine gitmeli ve çözüm arayışlarına yönelmelisiniz. Karmaşık durumların üstesinden gelmek için elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekmekte. Birlikteliğinizi gözden geçirmek isteyecek ve tüm gelişmeleri daha yakından takip etmeye çalışacaksınız. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece istediğiniz sonuçları elde etmeniz de zor olmayacaktır.
Akrep burcu, kariyer yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, sorunların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Belirsizliklerin önüne geçmeniz çok daha iyi olacaktır. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Çalışmalarınız konusunda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sıkıntıların tamamen ortadan kaldırılması için girişimlerde bulunmalısınız. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, parasal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler yaşanabilir. Elinize geçen fırsatları değerlendirmeniz için uygun zamandan geçiyorsunuz. Elinize geçen fırsatları daha yakından değerlendirmeli ve mantık dışına çıkmamalısınız. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, 9. sırada yer alan burcumuz, Yay ile devam ediyoruz.
Bugün, istenmeyen problemlerle karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Tüm sıkıntıları çözüme kavuşturma yeteneğiniz var. Dengeleri lehinize çevirmek için ne gerekiyorsa onu yapıyor olacaksın. Adım adım ilerlemen gereken bir süreçten geçiyorsun. Çevrenizde olup biten her ne varsa onu çözmek isteyeceksiniz. Başlangıçların her açıdan belirleyici olabileceği bir sürece giriyorsunuz. Kendiniz için doğru olan ne ise, onu yerine getirirken herhangi bir hata yapmamaya da gayret gösterin. Alışkanlıklarınızdan yana yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Geçmiş sıkıntılarınızı tekrardan çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. Elinizden gelenin en iyisini yapabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Genel olarak istediklerinizi elde edebileceğiniz bir gün. Ekonomik açıdan kendini güvensiz hissettiğin bir süreçte yatırım yapmaman gerektiğini hatırlatırım. Aksi takdirde hissettiğin telaş ve kaygı, yanlış adımlar atmana veya ani kararlar almana neden olabilir. Alacağın ani kararlar ise hata yapma riskini büyük ölçüde arttıracaktır. Bu nedenle sana önerim, içinde bulunduğun güvensizlikten kurtulabilmek adına yatırım gerçekleştirme fikrini aklından çıkartman olacaktır. Bunun yerine senden yaşça büyük akrabalarının düşüncelerine kulak vermen, daha emin adımlar atabilmene olanak tanıyabilir.
Yay burcu, aşk yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün daha temkinli olmalısınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki meseleleri tamamen çözüme kavuşturmanız gerekmekte. Yanlış yapmadığınız sürece herhangi bir sıkıntı yaşanmayacaktır. Duygularınızı ifade etme noktasında herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Olumsuzlukların tamamen geride kalabileceği bir sürece giriyorsunuz. Gereksiz riskler almadığınız sürece her şeyin daha düzgün gitme ihtimali var.
Yay burcu, kariyer yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha kontrollü olmaya çalışın. Mesleki olarak kendinizi toparlamanız gereken bir gün. Koşullara uygun hareket ettiğiniz sürece pek sorun yaşamayacaksınız. Fırsatlar konusunda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Hata yapmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Odaklanmanız gereken bir gündesiniz. Bugün, maddi olarak kendinizi toparlamaya çalışın. Harcamalar konusunda bir sınırınız olmalı. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir süreçtesiniz. Biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, 10. sırada yer alan, burcumuz, Oğlak ile devam ediyoruz.
Bugün, çalışmalarınızın karşılığını almak için biraz daha meşgul olmanız gerekebilir. Enerjiniz yüksek ve bu da taleplerinize adım adım ulaşmayı başarabileceğiniz anlamına geliyor. Kontrol sizin elinizde olduğu sürece herhangi bir sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Disiplininizi korumaya çalışmalısınız. Sabrınızı zorlayabilecek bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Yoğunluk içerisinde olmanıza rağmen bunun üstesinden gelebileceğinizi de unutmayın. Amaçlarınıza uygun adımlar atabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Doğru plan ve proje ile her şeyi istediğiniz gibi yapma olanağınız var. İçinde bulunduğunuz duruma mutlaka uyum göstermeye çalışın. Partnerinin sana karşı sergileyeceği güven vermeyen hal ve hareketler, bazı şeyleri kafanda kurup sonra buradan doğru hareket etmene neden oluyor gibi. Fakat böyle durumlarda sana önerim, kendi kendine kurmak yerine karşındaki insanla açık ve net bir şekilde iletişime geçmen olacaktır. Bu sayede herhangi bir yanlış anlaşılmaya müsaade etmeden hayatına ve ilişkine devam edebilirsin.
Oğlak burcu, aşk yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki problemleri tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Dengeleri tamamen tarafınıza çevirmek için uygun zamandasınız. Duygularınızı özgürce ifade etmek isteyeceksiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitme şansı var. Gereksiz münakaşalar içerisine girmediğiniz sürece herhangi bir problem ile karşılaşmayacaksınız.
Oğlak burcu, kariyer yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Dengelere uygun hareket etmenin çok daha iyi olabileceği bir gündesiniz. Olumsuzlukların tamamen geride kalmasını sağladığınız takdirde her şey daha iyiye gidebilir. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, finansal olarak kendinizi toparlamanız gerekiyor. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda değerlendirmeyi başarabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Genel olarak her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Sabırlı ve bilinçli olduğunuz takdirde sorun yaşanmayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, 11. sırada yer alan, burcumuz, Kova ile devam ediyoruz.
Bugün, kendinizi ifade ederken daha iyi hissedeceksiniz. Olumlu etkiler aldığınız bugün içerisinde herhangi bir problem ile karşılaşmayacak olmanız da önemli. Etkin adımlar atmak için uygun zamandasınız. Enerjiniz güçlü ve bundan en iyi şekilde fayda sağlamanız gerektiğini de unutmayın. Duygularınızı ifade ederken daha heyecanlı davranabilirsiniz. Güçlü ve moralli hissedebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Olayları daha net yorumlama şansına sahipsiniz. İyimserliğinizden de istediğiniz gibi fayda sağlayabileceksiniz. Yanlışların geride kalmasını sağladığınız sürece daha rahat nefes alabilirsiniz. İç dünyanızdaki özgürlük ihtiyacınızın da üst seviyelere çıkma şansı var. Etrafınızdaki insanlara karşı gösterdiğin olumlu tavır, insanların seninle daha rahat ve güvende hissederek iletişim kurmasına imkan tanıyor gibi. Bu durumda beraberinde insanların seninle sırlarını paylaşmasına neden olabilir. Sana önerim, insanların iyiliğini düşünüyor olsan da sana söylenen şeyler doğrultusunda kimseyi eleştirmemen olacaktır. Her ne kadar bunu iyi niyetinle yapmak istiyor olsan da herkesin kendi hayatını yaşadığını unutmamalısın.
Kova burcu, aşk yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi zaman zaman köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Tüm problemlerin yavaş yavaş ortadan kalkmasını sağlayabileceğiniz bir gün. Daha istikrarlı ve ölçülü olmaya çalışmalısınız. Olumsuzlukların geride kalmasını sağladığınız sürece her şeyin daha da düzgün gitme ihtimali var. Davranışlarınız konusunda ağırbaşlı olduğunuz sürece sıkıntı yaşamayacaksınız.
Kova burcu, kariyer yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün daha kontrollü olmalısınız. Etkin adımlar atmak için ne gerekiyorsa onu yapmanız gerekmekte. Aktif adımlar atmanız gereken bir gün. İçinde bulunduğunuz duruma uygun hareket etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Koşullara uygunluk gösterebildiğiniz takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Olumsuzlukları gözünüzde büyütmemeye çalışın. Bugün, maddiyatla ilgili gelişmeleri yakından takip etmeye çalışın. Gelir ve gider arasındaki problemleri ortadan kaldırmanız gereken bir gündesiniz. Etraflıca düşündüğünüz sürece istediğiniz girişimleri gerçekleştirme şansınız var. Dengeli ve planlı olmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide, son sırada yer alan burcumuz, Balık ile devam ediyoruz.
Bugün, sözel iletişim gücünüzden en iyi şekilde yararlanacak ve kendinizi ifade ederken herhangi bir problem ile karşılaşmayacaksınız. Davranışlarınız konusunda sorun yaşamayacağınız bir gün. Olumsuzlukların tamamen ortadan kalkabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. İyimser davranışlarınızın da karşılığını alabileceksiniz. Sürekli olarak telefon görüşmeleri gerçekleştirme ihtimaliniz var. İçinde bulunduğunuz duruma uygun hamleler atabildiğiniz sürece yanlış yapmayacaksınız. Yorgunlukların geride kalması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Mantığa yatkın olmayan her şeyden biraz daha uzak durmanız gerekmekte.
Bilinçli adımlar atabildiğiniz sürece soru ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. İster özel hayatında, istersen de iş hayatında karşılaştığın sıkıntılar esnasında çevrendeki insanlardan yardım almalısın. Her şey ile tek başına savaşmak zorunda değilsin. Aksine arkadaşlarının sana destek olmasına onay verdiğinde işlerin ne kadar basit hallolduğunu fark etmen, kendine de zaman ayırabilmene imkan tanıyacaktır. Ayrıca akşam saatlerine doğru hayatına girebilecek yeni bir insan fazlasıyla heyecanlanmana neden olabilir. Herkese bir şans versen iyi olur.
Balık burcu, aşk yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, basit problemlerle karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. İstediklerinize ulaşmak için makul zamandasınız. Her şey daha iyiye gidebilir. Duygusal olarak daha dengeli olmanız gerekmekte. Çevresel şartlara uygunluk göstermek isterken ilişkinizden uzaklaşmamaya da çalışın. Olumsuzlukları tamamen geride bırakmanız gereken bir gün.
Balık burcu, kariyer yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ufak tefek problemlerle karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. İstediklerinize ulaşmak için uygun zamandasınız. Her şey daha iyiye gidebilir. Çevresel koşullara uygunluk göstermek isterken ilişkinizden uzaklaşmamaya da çalışın. Olumsuzlukları tamamen geride bırakmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz durumu tamamen kontrol altına almaya çalışın. Koşullara uygunluk gösterebildiğiniz takdirde herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.